Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim arkadaşım Ela ile birlikte ve sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağım. Roblox Adopt Me Obbies. Biraz zor arkadaşlar. Çok çok tehlikeli şu an. Şu an ölmemek için zorlanıyorum. Ve öldüm. Arkadaşlar ben şu an başka bir parkur yapacağım. Mini World. O parkur biraz zormuş. Arkadaşlar bu ne ya? Ben en iyisi bunu yapayım. Bu nasılmış? Tamam. Arkadaşlar bu çok basit. Hemen şöyle yapayım. Çıkamadım. Tamam. Arkadaşlar şöyle. Şuradan şöyle. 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 Ve tamam. Devam ediyoruz. Şuraya. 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 Çok iyi gidiyoruz şu an arkadaşlar. Burası çok basit. Ve obiyi tamamladım. Bugünlük videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.